Hamit gel benim koruma ol ya. Ya Hamit.
Tarık bu diğerleri ne oluyor?
Diğerleri mi? Ben bilmiyorum oğlum, şu adam bence güçlü biri. <laughs> Nasıl dizdi adamlarını? Ben de konuya dahil olmak istiyorum ya. Oğlum ben bunları nasıl okuyayım ya? Bu kadar. Ya okurum da dışımdan okumam lazım. Şeyde video için. Yoksa kimsenin sikinde değil. <laughs> Ama kel kim? Kel kim gider? Kel biri var. <laughs> Dur dur.
Denizcan'ı.
Şey girdi ya.
O ne? O ne?
Denizcan.
Deniz girdi, Deniz Deniz.
Saniye açıksana be.
Hayır bak Deniz giriyor. <laughs> Deniz çık, Deniz çık, banlamasınlar. <laughs> Çık sonra bir daha gir.
Hayır hayır.
Ne oldu?
Ben kilitlendim.
Kilitlendin mi? Benden örnek verecek. Bak al demedim mi? Sonuna kadar. Sonuna kadar.
Konsey başkanı seçmemiz lazım. Bu herif devrimci.
Uf.
Lavabo nerede diye soracağım.
Kanka bunlar mantıklı konuşuyor ya. Döveceğim şimdi. Ya Batu aramızda konuşacağız.
Gel şurası daha iyi.
Ne yapacağız? Ne yapıyorsun?
Dexter Morgan geliyor.
Onu bunu boş verin.
Tarık şu an şeyi yazmamız için zor diyorum. Kadın nasıl koruma olabilir?
Ne, ne, ne?
Talk about pressure. I don't feel pressure. Send a text on the chat.
Hazırlayacağım dedim, götüme hala kaldım.
<laughs> Tahta oturdu adam.
Tabakları incelemek istiyorum. Gidip incelesem mi?
Komikti ya o gün oğlum ya.
Lan?
Yabancılar falan.
Oğlum bu niye masaya
Ne için aday?
Bu kim oğlum ya? Tanımıyorum kanka. Ha.
Hı hı.
Kanka Davut Tataroğlu. Davut Tataroğlu'na bastım.
Dayan fule basan.
Bastım kanka. Olduğunuz konusun konusunda teminat vermeniz, vermeniz gerek. Ne konuda daha iyi olduğunu göstermem gerek? Liderlik kanka.
Oğlum herifler ne kadar nizami bir de bak.
Aday olduğunuz mu?
Buraya.
Aday değil mi kanka bu? Bak beni rezil etmeyin. Siz siker.
Batu tam yanıma yapıştı.
Oha ne yapıyor? <laughs> Oha ne yapıyor?
Batu tam yanıma
Batu sana da yapıyor.
Kötü geldi.
Namus kadın meselesi namus. Oğlum biz ne konuşuyoruz ya?
İçeri almayın.
Türev Bey diyor.
Yok, ben Kick yiyip duruyor.
Of adamsın ya adamsın bak benim yanımda duruyor. Ya oğlum seçin Davut Bey ya.
Ne
Troll
Yazamıyorum.
Kızım atmaz el çantası Chanel.
Oğlum ne dönüyor lan burada? Tamam ben gidiyorum. Gerisi sizde.
Ee, yok.
Tam çatışacaksınız bunlarla. Ben gidiyorum. Benim yerime gururlu bir şekilde şuradaki herkesi öldürün.
Netanyahu geldi. Batu M. Aa, bu adam senden daha yakışıklı. Recep Tayyip Erdoğan var lan. Evladım. Efendim. Git. Musevi kitaplarını getir. Boş. Bende silah yok. Silahım gitti. Sezar'a sık, Sezar'a sık. Sezar'a sık. Netanyahu öldü. Aa! Aa! Lan! Aa, kicklendim ya.